Herkese merhaba, ben Aziz. Bugün size Hytale'dan bahsetmek istiyorum. Hytale, yani birçok kişinin Minecraft iki dediği oyun on üç Ocak saat on sekizde çıkıyor. Şu anda oyun ön satışta ve ben de Hytale içeriklerini bu kanalda çekeceğim ve sizlerle buluşturacağım. Neden Hytale'e geçiyorum? Çünkü uzun yıllar Minecraft oynadığımdan ve Minecraft'tan bir dönem çok güzel anılar ve güzel arkadaşlıklar biriktirdiğim için Hytale'ın yenilenmiş bir Minecraft olabileceğini düşünüyorum. Şu anda Minecraft eskisi kadar zevk vermiyor. Ama Hytale'ın paylaşılan görselleri ve oynanışı ilk bakışta oldukça iyi ve kaliteli hissettiriyor. Ben de bu oyuna şans vermek ve Hytale oyununu ağırlıklı bir şekilde bu kanaldan devam etmek istiyorum. Bu arada siz hala Hytale'ı satın almadıysanız şu anda Hytale resmi içerik üreticisi olduğumu sizlere bildirmek isterim. Ve satın alma ekranında Creator Code kısmına AZIZGAMING yazıp alırsanız hem bana destek vermiş olursunuz hem de Hytale maceranızın başlangıcında benim adım geçmiş olur. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir de oyun çıktı gün Kick kanalımda canlı yayında olacağım. Oyun oynayıp sizlerle birlikte yorumlayabiliriz. Dediğim gibi oyun on üç Ocak saat on sekiz sıfırda çıkıyor ve ben de o saatte yayında olacağım. Hepinizi beklerim. Şimdiden kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.